Bismillahirrahmanirrahim. Muhtasar Sünen-i Tirmizi. İmam Tirmizi'nin Sünen-i Tirmizi adlı derleyen Murat Göçer. bir. Temizlik bölümü. birinci hadis. Müslüman veya mümin bir kimse abdest alırken yüzünü yıkadığında gözleriyle işlediği her türlü günah abdest suyu veya suyun son damlasıyla dökülür gider. Ellerini yıkadığında elleriyle işlediği her günah suyun son damlasıyla dökülür gider. Böylece büyük günahların ve ceza gerektiren günahların dışında bütün günahlardan temizlenmiş olur. iki. Cennetin anahtarı namaz, namazın anahtarı abdest almaktır. üç. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem tuvalete gitmeden önce Allahümme inna e'uzu bike minel hubsi vel habais. Allah'ım sana erkek ve dişi tüm şeytanlardan ve tüm pisliklerden sığınırım derdi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem tuvaletten çıkınca gufraneke ya Rab lütfen beni bağışla derdi. Kimse Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin ayakta küçük abdest yaptığını söylerse inanmayın. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yere doğru çökmeden küçük abdestini yapmaz. altı. Selman'a size Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem size her şeyi hatta abdest bozmayı bile öğretti denildi de Selman evet Hazreti Peygamber bize tuvalet ihtiyacını giderirken kıbleye doğru dönmeyi, sağ el ile taharetlenmeyi, üçten az taş ile taharetlenmeyi, kemik ve tezekle taharetlenmeyi yasakladı dedi. İlk sayfa tamam oldu.